Evet arkadaşlar, merhaba hepinize. Kanalıma abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugün size çok güzel bir sistem öğreteceğim. Çiğ köfte sistemi. Özel kameraman getirdim. Zonguldak'tan geldi. Bugün çok güzel bir çekim olacak. Size bak, yaptım çiğ köfteyi. Kimse olmadığı için çekim yapamıyordum. Şimdi size çok güzel çiğ köfte tarifi. beş dakikada Beşiktaş. Hiç uğraşmayın. Bütün malzemelerinizi, soğanınızı, maydanozunuzu, her şeyinizi karın. Ondan sonra da böyle bu göreceksiniz şimdi makineden geçirin. Sizi seviyorum. Allah herkese uzun sağlık versin. Çiğ köftenin çekimine başlıyoruz. Evet. Bakın iki üç dakika çekeceğim. Evet. Heh, evet. Yeğenim çekiyor sağ olsun. Zonguldak'tan özel çağırdım. Heh. Evet, tepsiden böyle alıyorum. Hop. Evet. İçine koyuyorum arkadaşlar. Bakın. Çok basit. beş dakikada bakın. Çok güzel. beş dakikada oluyor arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın kıyma gibi. Bu kıyma değil. Çiğ köfte. Çiğ köftecilerden on kat güzel bu yani. Anladınız mı? Heh. Bakın görün. Heh. Çekiyorum beş dakikada Beşiktaş. Heh, kolay. Hiç uğraşmayın. İçli köfte mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsanız böyle yapabilirsiniz. Heh. Evet. Kameraman bey çekiyorsunuz değil mi efendim? Heh. Heh. Bak gördünüz mü? Bak hemen iki dakikada bitti. Kıyma gibi. Etinizi çekin. Çiğ köftenizi çekin. Hamur olmaz. Zaten hamur değil. Bakın gördünüz mü? Bak. Şuraya bak ya, şu güzelliğe bak. Güzelliğe. Bak şöyle alırsın bak al. Bak gördünüz mü? Bakın arkadaşlar bak. on numara. Al. Bari malzemesini biliyorsunuz, şeyini biliyorsunuz. Dışarıda ne koyuyorlar, ne ediyorlar hiçbir şey değil. Koyun patatesinizi. İsteyen etli yapsın, isteyen patatesli yapsın. Böyle avucunuza sıkın, şöyle getirin makinenin içine koyun. Heh. Bak elinde de eldivende. Zaten kendi kendine çekiyor bakın. Kendi kendine çıkıyor. Temizlemesi kolay, şeyi kolay. Yeter ki bağlayacak bir masa bulun buna. Hiç uğraşmasın da ev hanımlar uğraşmayın. Sesim geliyorsa, sesimi duyuyorsanız görüyorsunuz. Bakın. Tamam mı arkadaşlar? Gördüğünüz, şöyle biraz daha yakınlaştır çıkarken kameraman bey. Heh. Heh. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak bunu herkese söylemem. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bak görüyorsunuz değil mi? İki dakikada bitti. Ben şimdi bunu bu sevdiğim arkadaşlar var. Üç tane yerde, yalnız götürdüğüm yeri söyleyemem, reklam olur. O arkadaşlar zaten kendini biliyor şu anda. Kanalımı da izliyorlar devamlı. Ne yapacağımı, ne edeceğimi biliyorlar. Tabii ki kameraman beye de çiğ köfte vereceğiz. Tamamdır kameraman bey, isterseniz. Heh. Heh. Makinenin şurasında bitirirsen iyi olur. Heh, şurada bitir kameraman bey. Tam kıyma çıkarken, heh, çiğ köfte çıkarken yani, pardon. Heh, tamamdır.